Bizler devletimizin ve milletimizin bekasının ne kadar önemli olduğunun farkındayız. Darbelerin ve küresel vesayet odaklarının kirli oyunlarının ülkemizin bekası için nasıl ise mahkeme-i kübraya kalmıştır. Sayın Cumhurbaşkanımız, darbenin olduğu yerde darbe mağdurunun, zulmün olduğu yerde mazlumun olması kaçınılmazdır. 28 Şubat döneminde somut hak kaybına uğrayan çok sayıda diğer kefesinde mazluma hakkını vermek vardır. Şu an bu terazinin dengesi mazlumlar aleyhine bozulmuş durumdadır. Sayın Cumhurbaşkanımız, komisyonun kararları hiçbir yasal engele takılmadan, bürokratik engele takılmadan tüm kamu kurum ve kuruluşları tarafından uygulanmalıdır. Sayın Cumhurbaşkanımız, 28 Şubat Komisyonu derhal kurulmalıdır.